Önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali Nahl Suresi 80 ile 100 ayet Bölüm 5. Bismillahirrahmanirrahim. Nahl Suresi 80. Allah, evlerinizi sizin için bir huzur ve sükun yeri yaptı ve sizin için davar derilerinden gerek göç gününüzde, gerekse konaklama gününüzde, kolayca taşıyacağınız evler, yünlerinden, yapağılarından ve kıllarından bir süreye kadar faydalanacağınız bir ev eşyası ve bir ticaret malı meydana getirdi. 81. Allah, yarattıklarından sizin için gölgeler yaptı. Dağlarda da sizin için barınaklar yarattı. Sizi sıcaktan koruyacak elbiseler ve savaşta sizi koruyacak zırhlar yarattı. İşte böylece Allah, Müslüman olmanız için üzerinize nimetini tamamlıyor. 82. Ey Resulüm! Yine de yüz çevirirlerse, artık sana düşen ancak açık bir tebliğden ibarettir. 83. Onlar Allah'ın nimetini bilirler, itiraf ederler. Sonra da onu inkar ederler. Onların çoğu kafirdir. 84. Her ümmetten bir şahit göndereceğimiz gün, artık ne kafir olanlara özür dilemelerine izin verilir ne de onların özür dilemeleri istenir.
Koşanlaradır. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.